Herkese merhaba, ben Ekrem Kesici. Bugün size evimdeki kapı kollarından bahsedeceğim. Bu kapıyı yaptıralı 2 yıl oldu. Amerikan model bir kapı. Kapı kolu da şöyle. Gördüğünüz gibi bayağı bir yıpranma var. Kaplaması dökülmüş. Şöyle bakın. Artık oynuyor yerinden kapı kolu. Ne kadar vidalarını sıkıştırsam da belirli bir süre sonra aynen bu hale dönüyor. Bakın şöyle bir gıcırtı var. Belirli aralıklarla yağlamama rağmen kısa sürede tekrar bu gıcırdama var. Evet, artık bunu değiştirmenin zamanı geldi. Yeni model bir kapı kolu aldım. Gelin ilk başta beraber kutuyu açalım, sonra da montajını yapalım. Nobel marka bir kapı kolu aldım. Bu orta halli diyebileceğimiz bir kapı kolu. Biraz önce gösterdiğim kapıya takılı olan kol en uygun fiyatlı bir kapı koluymuş. Ben kapıyı yaptırırken sadece resimlerinden seçtiğim için uygun olup olmadığıyla alakalı bir fikrim yoktu. Çalıştığım firma bu kapı kolunu bize uygun görmüş. Ucuz, uygun yollu bir kapı kolu takmış. Evet, kutuyu açalım. Şu an herhangi bir ses ve gıcırdama yok gördüğünüz gibi. Mekanizmanın arka tarafı bu şekilde. Birinci parça bu. İkinci parçamız bu. İki kapı kolunu bağlayan bir parça var. Şurada paket içeriğinde iki tane kapı kolu vidası ve alyan var. Başka da bir şey yok. Koyalım. Kutumuzu şöyle alalım. Vidaları bu makineyle sökeceğim. Bunu da BİM'den almıştım. Çok fazla kullanmadım. Ama herkesin evinde bir tane orta halli de olsa böyle bir makine gerekli. Bazen demonte gelen mobilyaları kolaylıkla montajını yapabiliyorsunuz. Buradan bir vida seti çıkmıyor. İçinden sadece bir tane vida çıkmıştı. Şöyle iki uçlu gördüğünüz gibi. Bunu buraya takıp sıkıştırıyorsunuz. Şarjı da var. İşleme geçelim. Kapı kolunu sökerken bir sorunla karşılaştım. Şu vida artık bakın körelmiş. Şu an tornavidayla çevirsem de dönmüyor. Şimdi YouTube'da bir video izledim. Koli bandıyla açabiliyorlarmış. Şimdi ben deneyeceğim bunu. Şöyle koli bandından bir parça kestim. Bunu ikiye katlıyorum. Koli bandını ikiye katlıyorum. Ve körelmiş vidanın olduğu yere getiriyorum. Biraz boşluk bırakacakmışız. Şimdi tek elle yapamıyorum. Sonucu size göstereceğim.
Koli bandıyla açamadım. Şimdi izlediğim bir videoda da şu para lastiklerinin kalın olanlarını şuraya dayayıp açıyorlar. Onu deneyeceğim. Birazdan görüşürüz. Evet, lastik az da olsa işe yaradı. Vidayı döndürmeyi başardım. Sonunda kapı kolunu çıkarmayı başardım. Biraz zor oldu. Bu eski kapı kolunun markası da Hira'ymış. Çok uygun bir fiyata alınmış. Ben sadece resimlerden modelini seçmiştim. Böyle ucuz bir mal olduğunu bilseydim tercih etmezdim. Sakın birkaç kuruştan kaçıp ucuz mal almayın. Sonunda başınıza böyle bir dert açılıyor. Tabii bu da çok yüksek fiyatlı bir kapı kolu değil. Ama bu biraz daha idare eder diye düşünüyorum. Şimdi bunun montajını yapalım. Şu an geçici olarak vidaları henüz takmadım. Bu şekilde montaj yaptım. Tahmin ettiğim gibi eski kapı kolunun vida yuvalarıyla uyumlu değil. Buraya tekrardan bir delik açmam gerekecek. Gördüğünüz gibi diğer kapı kolunu çıkarırken şuralara oyduk. Kapıya biraz zarar verdik. Buraları kapı boyasıyla boyarız artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi buralara birer vida deliği açacağım. Montajına devam edeceğiz. Eski makinemden kalan ince bir uç vardı. Kapıyı bununla deliyorum. Diğer vidayla delmesi zor oldu. Hatta delinmedi bile. Kapı kolunun vidalama işi bitti. Şöyle göstereyim size. Bakın. Sadece şunları takacağım. Şu alyanla beraber. Bir tanesini şimdiden takalım. Şuradan görünüyor mu? Birisini buraya takacağım. Diğerini de diğer tarafa. Alyanla da çevireceğiz. Evet, finale geldik. Bu vidaları da taktım. İki tarafı da. 10 dakikalık iş. Yarım saattir uğraşıyorum. Şu kör vida çıkmadı. O vidayı değiştirdim. Zor zoruna çıkarttım. Ama tertemiz bir iş oldu. Kapı kolu hiç gıcırdamadan çalışıyor hiç yoktan. Sallanmıyor. Şu an için her şey iyi gidiyor. Güzel görünüyor. Bir tek kapının buralarına biraz zarar verdim. Oraya da bir boya bakacağız. Evet, bu videoda sizinle beraber yeni aldığım kapı kolunu kutu açılışını yaptık. Eski kapı kolunu kapıdan çıkartıp yeni kapı kolunun montajını yaptık. Bunu da sizinle bir deneyim videosu olarak paylaşmak istedim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olarak yeni deneyim videolarını izleyebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.